Evet, bir sonraki grafikte mesela burada çok enteresan, biraz sanki Ürgüp Göreme'deki şeye benzemiş ama gördüğünüz gibi eğer bizimle çalışırsanız bizim satışlarımız 10 kat, 20 kat.
Atma!
Nasıl?
Atma. Şeker atıyorlar bu çaya, tadı bozuluyor. Hiç gerek yok. Bizim çayımız şeker ihtiyacını ortadan kaldırıyor. O kadar lezzetli. Öyle değil mi? Bu örnekte de gördüğümüz gibi kesme!
Yok, kesmedim lafınızı. Buyurun devam edin.
Estağfurullah. Hayır, illa atacaksan şeker, kesme şeker at bir tane. İki tanesi fazla gelir. Fazla gelir iki tanesi. Bir tane at, keyfine bak. Öyle değil mi Han Bey? Bir tane at, keyfine bak. Slogan mı yapsak?
Tabii ben sonra şey yapacaksın.
Evet. Devam edeyim o zaman. Ben devam edeyim, sen etme!
Nasıl? Allah, ne ettik ben <laughs> Hami Bey?
Şekeri zehir. Zehri şeker ediyorsun. Etme! Atma be şeker! Niye atıyorsun şeker? Atma! Etme! Atma, etme. Şeker ihtiyacı gitti ortadan, öyle değil mi?
Pervada.
Hop! Kusura bakmayın, biraz uykusuz kaldım bu sunum için, o kadar çalıştım. Böyle uykusuzluk bir enerji getirir ya.
Evet, ne kadar güzel.
Öyle bir şey oldu bana. Tamam, o zaman çay içer miyiz?
Çok güzel.
Çünkü çay sunumu çaysız gitmez çay sunumu. Hop hop Medet!
Ay, evet.
Medet iki çay çek!
Tamam, çaylarımız da iyi olur. Şey yaptıktan sonra artık sunuma devam edebilirsek, pardon. Siz devam edin, ben sağ ol. Vaktim yok çünkü, evet.
Devam edin.
Hı hı.
Burada mı şey dedi hani? He?
Devam edelim yani bir ara mı verelim?
Arada mı?
Yani bence ara mı? Bilemedim, ne yapalım?
Sonra bana ne vuruyor? Oha, o yapıyor.
Özür dilerim.
Çay, he çay.
Hah! Çay.
Çay için mi biraz ateşinizi alsın.
Heh.
Peki.
Ben almam Medet, sağ ol.
Hı, iyi oldu. Sunuma da evet. Hı hı.
İçin buyurun, iç, oh. Çok güzel değil mi?
Ne kadar da güzel ya. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok...
Woo! Woo! Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel. Diğer şeye geç.
Geçeyim.
Semra.
Allah Allah ya.
Evet, geçtim.
Bu grafikte görüldüğü gibi eğer bizle çalışırsanız satışlarımız 10 katına çıkar. Her daim grafiklerde dimdik şekillerde.
Bu grafikteki gibi mi?
Ha.
Bak bu bunun gibi.
Tabii.
Aynen size iade ediyorum.
Nasıl iade?
Terbiyesizlik yok ya. Bu ne? Nasıl bir şey?
Ne oluyor lan? Lan! Lan oy! Oy anan iyice baba! Lan oğlum! Kim lan bu çocuk?
Hami Bey ne yapıyorsunuz? Kendisi reklam yüzümüz olur.
Evet, çikolatalar yan yana.
Çay, çay, çay.
Çaylar!
Anne ben reklamda mı oynayacağım?
Anne! Semra Hanım bu çocuk sizin midir? Hey!
Evet benim.
Hayır benim. Ya Medo ben senin arkadaşını unuttun mu?
Ne güzel ya! Çocuğu buraya getir, burada gezsin, eğlensin, bunları döksün etsin. Siz anne misiniz, iş kadını mısınız? Ne olduğunuz belli değil. Önce buna karar verin ya.
Ama Hami Bey sanki ben size izin istesem verecek miydiniz?
Ya sen de beni niye... Tabii ki izin vermeyeceğim.
Hey hey, hey hey. Sen benim annemin her ikisini de çok iyi yapamadığını nereden biliyorsun?
Tamam anneciğim.
Benim annem hem işini yapar hem bana bakar, tamam mı? Sen annemin ne kadar güçlü bir kadın olduğunu bilseydin onu çoktan terfi ettirirdin. Yürü anne gidelim, ben sana bakarım.
Af kurma be abi de dil pabuç gibi gelmiş bık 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 bık. Terbiyesizlik diz boyu.
Aa, bir dakika, bir dakika. Ayıp oluyor ama. Lütfen Hami Bey. Tamam benim bu işe çok ihtiyacım var ama benim her şeyden önce oğluma ihtiyacım var.
Öyle mi? O zaman oğlunuzu da alın, pilinizi pirdinizi toplayın.
Öyle.
Cuma'ya kadar da istifa mektubunuzu yazın. Haydi, haydi.
Aslında cuma çok erken olur. Bence hemen versinler.
Diyorum ya aklın yolu bir.
Böylelikle pazartesi benim şirketimde başlayabilirsiniz.
Nasıl? Nasıl yani?
Pervaz Hanım, sizin dilleriniz ne der?
Hami Bey bakın. Ben 5 çocuk büyüttüm. 5! Finalinde de kendi şirketimde müdürdüm. Aynı anda hem çocuğumu hem işleri büyüttüm. Terbiyesiz!
Maşallah. Tabii ben terbiyesizim, çok özür dilerim. De bizim anlaşmamız ne olacak sizin çünkü portföy olarak.
Anlaşma tabii size zahmet olacak. Bir önceki grafiğe dönebilirse.
Ha şunu tabii
Tabii
Gerek
tabii göster.
tabii.
yok, gerek yok, ben yaparım.
Ben sana kurban.
Başlıyor şimdi mutfakta.